Hazır mısınız?
Evet, hazır mısın?
Hop.
Nasıl hissediyorsun kanka? Kız partisi.
Kız partisi.
Kötü bir tepki ver Lara. Sinirlen Nisu. Nisu hemen hemen ağzına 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 çabuk.
Almaya çalışıyorsun, ağzına falan alıyorsun.
Batman! Batman burada, Batman burada. Şimdi biz İçinde kaldı.
Şuraya bakın. İçinde kaldı telefonun.
Şuna bakın. Bir de buna bakın.
Ne? O ne?
Burası da çıkıyor, anlamadım.
Ne alaka?
Çok alakası. Hiç alakası yok.